Gezgin Sincap kitap okurken Süleymaniye Camisi'ni görünce merak etmiş, araştırınca beş yüz yıla yakın tarihi boyunca büyük depremler dahi dahi atlarsa en ufak bir çatlak oluşmadan bugüne kadar geldiğini okuyunca çok şaşırmış. Arkadaş Sevimli Tavşan'ı Mimar Sinan'ın bu güzel eserini anlatmış, anlatmış. Sevimli Tavşan bugün Patnos'ta iki kardeş sanal tur ile Süleymaniye Camii'nin Camii'ni gezecekmiş. Bak sana da kart yollamışlar. Hemen oraya gidip onlarla gezebilirsin demiş. Gezgin Sincap hemen yola çıkmış. Melek ve Berfin geziye başlamak için Gezgin Sincap'ı bekliyormuş. Beraber geziye başlamışlar. Duvardaki işlemleri, camlardaki vit, vitra, vitraları hayranlıkla incelemişler. Caminin bir özelliğini de Caminin bir özelliğini de caminin içerisinde oluşturulan akustik sayesinde mikrofon gibi teknolojik aygıtlar dahi olmadan sesin yayılıp namaz kılınabiliyor olmasıymış. Bundan yüzyıllar önce bu kadar güzel bir bina inşa ettiğini için Mimar Sinan'a hayranlıkla kal- hayran kalmışlar. Camiden çıkarken avlu, avlusunda Osmanlı padişahın, padiş, padişahlarından Kanuni Sultan Süleyman'ın mezarında ziyaret etmişler. Sanal turdan çok etkilenen, etkilenen Gezgin Sincap, Melek ve Berfin'e teşekkür edip yollara düşmüş. Sonraki gezisinin nereye olacağını düşüne düşüne eve varmış. Yemeğini yedikten sonra sonra dinlenirken aklına gezecek bir yer gelir umuduyla televizyonu açmış ve izlemeye başlamış.